Değerli muhtar arkadaşlarımız, değerli İl Genel Meclis üyelerimiz, böyle bir anda bir beraber olmamız beni hakikaten çok duygulandırdı. Sözlerime başlamadan rahmet ve mağfiret ayları olan 3 aylar bugün itibariyle başlıyor. Tüm ülkemize ve İslam dünyasına hayırlar getirmesini temenni ederim diyerek sözlerime başlıyorum. Tarihimiz boyunca tüm dünyaya İslamiyet düşmanı karanlığını temsilcisi olan cahiller sürüsü hep var olmuştur. Onlar hiçbir zaman başarılı olamamış ve olamayacaklardır. Bizler karanlığın ve cehaletin içinde aydınlığa çıkaran yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim'dir. Allah'ın kelamı olan Kur'an-ı Kerim'in hiçbir insana ihtiyacı yoktur. Allah Teala yüce kitabında buyurduğu üzere hiç şüphe yok ki o Kur'an biz indirdik, onu koruyacak olan da biz ifadesiyle Kur'an'ın ilelebet hakim olacağını bildirmiştir. Dolayısıyla hiçbir İslam düşmanları ne dinimize ne de kitabımıza hiçbir zarar veremezler. Biz Bilecik ilimizde, ilçelerimizde, beldelerimizde ve köylerimizde görev yapan muhtarlar olarak her şeyden önce bilinmesini isteriz ki hiçbir şekilde en büyük kutsalımız olan Kur'an-ı Kerim'e yapılacak hiçbir şey edepsizliğe karşı sessiz kalmayacağız. Dünya kendilerini sözde demokrasi ve özgürlük havarisi olarak gören Avrupa ülkeleri Müslümanlara karşı yapılan saldırılara nedense her zamanki gibi sessiz kalmaktadır. Sizler ne yaparsanız yapın hakikatin ışığını söndüremezsiniz. Kur'an'ın tüm evreni aydınlatan ruhun önüne geçemezsiniz. Müslümanların birliğini engelleyemezsiniz. Allah inanmış olan bizleri yoldan çevirmeyenlerin her gün başka bir ayak oyunlarını duyuyoruz. Bunun sonucu Türkiye'nin Stockholm Büyükelçi önünde Kur'an-ı Kerim'i yakılmasına izin verilmesidir. Kutsal olana saldırmanın hiçbir zaman hiçbir şekilde düşünce ifade özgürlüğünün ifade eden bir kavram yoktur. Aksine bunun bu nefret suçu olduğunu hepimiz biliyoruz. Ancak her nedense Müslümanların kutsal söz konusu olduğunu bütün dünyanın her zamanki gibi batısının nasıl sessizliğe büründüğünü görüyoruz. Bu noktada İsveç'in Müslümanları en büyük kutsal olan yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim'e karşı yapılan bu saldırıyı izin vermesiyle suçu himaye ettiğine ve tanıklık ediyoruz. Biz Müslüman olarak bu tanıklığın gereğini yerine getirmek suretiyle nereden ve kimden geldiğini fark etmeksizin Kur'an-ı Kerim'e yapılacak her türlü saldırıya karşı mücadele edeceğiz. Muhakkak ki Allah kendisine karşı sorumluluk bilinciyle yaşayan ve iyilik yapanlarla beraberdir diyerek sözlerimi burada sonlandırıyorum. Mutlaka herkesi, tüm muhtarlarımızı adına teşekkürümü sunarım. Saygı ve sevgiler arkadaşlar.